Aktüel Takip kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. on sekiz Eylül Çarşamba günü Şok Market'e neler gelecek gelin birlikte bakalım. Fakir'den Vetecare buhar jeneratörlü ütü var üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Prantek'ten çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi var üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Karcher marka buharlı temizleyici gelecek sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Arzum'dan Pratikal ikisi bir arada dikey elektrikli süpürge gelecek bin iki yüz doksan dokuz lira. Sinbo'dan halı koltuk yıkama makinesi gelecek iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arzum'dan Styfit yağ ve su ölçer dijital baskül gelecek üç yüz doksan dokuz lira. Crazer dijital baskül gelecek siyah ve beyaz renk seçenekleriyle yüz doksan dokuz lira. Silgeç Super Bright Spray Mop var iki yüz yetmiş dokuz lira. Silgeç Super Bright cam mopu var iki yüz on dokuz lira. Slim elbise askısı var otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Hazneli tüy toplayıcı var altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Stylish üçlü sepetli sünger var kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Deterjan hazneli süngerlik olacak elli dokuz lira doksan beş kuruş. Silikon onlu mandal var otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Mikrofiber statik toz alıcı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Cam silçek var yirmi dört lira doksan beş kuruş. Yer çekecek var kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Vantuzlu banyo sırt fırçası ve masaj matı var doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Yengeç kelebek mop var iki yüz on dokuz lira. Silgeç kompakt tablet mop var iki yüz kırk dokuz lira. Silgeç üç yüz altmış Smart Spin Mop var iki yüz on dokuz lira. Vip Ahmet sprey mop gelecek dört yüz doksan dokuz lira. Megaboy kapaklı kutu var doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Megaboy baskılı hurç var elli dört lira doksan beş kuruş. Baskılı baza altı Megaboy hurç var altmış dört lira doksan beş kuruş. Baskılı midi boy hurç kırk dört lira doksan beş kuruş. Baskılı baza altı maxi boy hurç elli dokuz lira doksan beş kuruş. Baskılı maxi boy hurç kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Çok amaçlı kapaklı kutu var yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Jüt kutu yüz altmış dokuz lira. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu yüz altmış dokuz lira. Jüt kapaklı kutu yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli dolap düzenleyici var altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Askılı organizer yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Baskılı pencereli hurç elli dokuz lira doksan beş kuruş. on iki bölmeli çekmece düzenleyici otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Çok amaçlı büyük boy çanta var yüz kırk dokuz lira. Ütü masası kılıfı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Havlu saç bonesi kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Etnik desen el havlusu otuz dört lira doksan beş kuruş.
Etnik desen yüz havlusu doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Kadın ve erkek şemsiye çeşitleri var yüz seksen dokuz lira. Çok amaçlı küçük boy çanta var yüz dokuz lira. Çok amaçlı raf iki yüz kırk dokuz lira. P P büyük boy valiz gelecek sekiz yüz doksan dokuz lira. P P orta boy valiz yedi yüz doksan dokuz lira. P P kabin boy valiz beş yüz doksan dokuz lira. Bavul içi üçlü organizer set gelecek yüz kırk dokuz lira. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Hepinize mutlu günler diliyorum.